Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sevgili çocuklarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir konuya geçiş yapıyoruz. Son dersimizde onuncu etkinlikte kalmıştık. onuncu etkinliğimizde ses olaylarından hece düşmesi veya diğer adıyla ünlü düşmesi konusunda kalmıştık. Küçük bir slide hazırladık. Bu slaytla beraber başlayacağız. Nasipse ondan sonra da kitabımızdan devam edeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Önce konuyu bir tekrar edelim. Hece düşmesi Türkçe kelimelerde ikinci hecesinde I, I, U ya da Ü, yani dar ünlüler bulunan bazı sözcüklere, bakın buradaki bazı önemli, hepsi değil. Ee, ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde sözcüğün ikinci hecesindeki ünlü harf düşer. Bu olaya ünlü düşmesi, hece düşmesi veya ses düşmesi denilir. Bakalım hemen. Alın sözcüğünün sonuna örnek veriyorum. Bakın bir ı eki getirsek, alını demeyiz, alnı deriz. Yani örnekte gördüğünüz üzere annesi kızının alnından öptü. Oradaki ı harfi düşmüştü. Aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Bakın alını ve en son hali alnı oldu. Şekil sözcüğüne bakmanızı istiyoruz. Şekili. Şekili. Bakalım nasıl olacakmış. İ eki getirdik. Şekli şekline dönüştü. Ve bakın burada farklı renkte yazılmış olan i harfi düştü. Yine ünlü düşmesi gerçekleşti. Omuz sözcüğünde omuzu değil omzu oldu. Bakın u'nun düşüşünü görüyorsunuz. Ömür sözcüğü. Siz de sesli söyleyebilirsiniz. Ömürü değil, ömrü şeklinde. Harika. Beyin. Beyni. Beyni. Akıl. Aklı. Sızı. Sızıla burada e, farklı bir durum var. La eki geldi. Yapım eki geldi. İsimden isim yapan ek. Özür diliyorum. İsimden fiil yapan ek. Sızılamak sözcüğü. Biz buna sızıla değil, sızladı. Dizim sızladı. Dişim sızladı diyoruz. Alını yapmıştık. Fikir, fikri. Şehir, şehri. Diğer örneklerimizde de bunları görüyoruz. Boyun, boynu. Burun, burnu. Göğüs, göğsü. Keşif, keşfi. Karın, karnı. Emir, emri.
Kavurmaktaki kavrulmak. Bakın ul eki yine e, fiilden fiil yapan bir ekti. Kavrulmak oldu. Yine U harfi düştü. Resim resmi. Sıyırık değil sıyrık oldu. Ağız ağzı şeklinde oldu çocuklar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız videoyu başa alırsanız tekrar göreceksiniz. Biz hemen başlayalım o zaman. onuncu etkinliğimizde şehir, karın, ağız ve resim. Biraz önce yaptığımız örneklerde zaten e, görmüştük. Bu kelimelerdeki e, ses olaylarını, düşen sesleri yuvarlak içine alıyorsunuz ve yanına ünlü düşmesi yazıyorsunuz. Burayı doldurursunuz kendiniz. Biz şöyle devam edelim. on birinci etkinlikten. Evet, ünlü düşmesine uğrayan kelimeleri işaretleyeceğiz. Hadi bakalım. Aklımdan geçen sorulara cevap bulabilecek miyim acaba? Hangi kelime de ünlü düşmesi gerçekleşmiş? Akıl, aklım. Güzel. Oğlunu yanına çağırıp ona saygının önemiyle ilgili bir masal anlattı. Ne oldu? Hangisinde var? Oğul, oğlu. Evet, U düştü. Karnının ağrısı artık dayanılmaz bir hal aldı. Bunu siz buluyorsunuz. Evet, karın, karnı, ı düştü. Düşenleri de aşağıya doğru okla gösterebilirsiniz. Göğsündeki sızı ne zaman dinecekti? Göğüs, göğsü. Şuradaki Ü harfi düştü. Hemen yapalım. Sarımsı saçları annesinin saçlarını hatırlatıyordu. Bakın imsi eki var. E, renklerde kullanırız. Mavimsi, yeşilimsi. E, ona yakın, yeşile yakın, sarıya yakın anlanılır. Sarı ımsı değil, sarımsı. I harfi buradaki düştü. Buna benzer örnek olarak da e, sizler de birkaç tane cümle yaz, yazacaksınız. Aşağıda B bölümüne. İçerisinde ünlü düşmesi gerçekleşecek demiştik. Hece düşmesinde yanına ünsüz harf gelebilir. Pazar ertesi, pazartesi. Cuma ertesi, cumartesi. Yumurtlamak. Yumurtadaki yumurtlamaktaki A düşmüş. Farkına varmanız açısından söylüyorum. Ve on ikinci etkinliğe geçiş yapıyoruz. Bunu bittikten sonra aşağıdaki cümleleri okuyacağız ve bir metin oluşturduğumuzda bunlar metnin acaba giriş cümlesi mi olabilir yoksa sonuç cümlesi mi olur? Biliyorsunuz metnimizin giriş, gelişme ve sonuç bölümleri olurdu yazılarımızın. Giriş bölümünde metne giriş yaparız.
Atarız. Ee, yönlendirici, açıklayıcı ifadelere başlangıçta yer verilmez. Çünkü, fakat, halbuki, oysa, bu sebeple, bundan dolayı, kısacası, özellikle gibi ifadeler giriş cümlelerinde yer almazdı. Hadi bakalım. Romanın konusu insandır. Giriş cümlesi olabilir mi? Evet, zaten örnekte de vermiş. Giriş cümlesi olabilir. Böylece birbirinden farklı nitelikte eserler ortaya çıkmıştır. Bakınız burada böylece ifadesi kendinden önce bir şey var demek bu yazının. Doğal olarak e, bu giriş bölümü olamaz. Bu sonuç bölümü olur. Türkiye'de okuma yazma oranı artıyor ama okuyan azalıyor. Giriş bölümü olabilir mi? İlk kelimeye bakıyoruz. Evet, bir metnin giriş bölümü gayet rahat olabilir. Ben sadece sonuç bölümlerini işaretleyeceğim. Seyircileri de olayın içine çekmesi gerekir. Bakınız buradaki D bağlacı, D ifadesi seyircileri de olayın içine çekmesi gerekir. Demek ki bir olay var, başkalarını çekmesi gerekiyor, seyircileri de çekmesi lazım diye ek bir bilgi vermiş. Biz buna aynı zamanda örtülü anlam diyoruz. Buradaki örtülü anlamda başkaları da olayın içine çekilmesi gerekir anlamı vardır. Umarım anlamışsınızdır. Doğal olarak bu da giriş bölümü olamaz çocuklar. Hatta ben şundan dolayı olamaz. Kısacası zaten hemen belli etti kendini. Kısacası diye giriş bölümü olmaz. Bu bir sonuçtu. Akif'in şiir ve sanat anlayışı faydalı olma şeklin, şeklindedir. Turizm insanları birbirine yaklaştıran bir olgudur. Bir tanım yapmış. Burada tanım sonuç değil, bu bir giriş cümlesidir. Evet. Her millet kendi özelliklerini bu cümlede her millet kendi özelliklerini taşıyan bir çehreye sahiptir ifadesi giriş cümlesi olmaya adaydır. Bunun kendinden önce bir cümle olup olmadığına dair bir delil yok. Bu nedenle bunu da giriş olarak kabul ediyoruz. Bir sonraki cümlemiz sanat toplumdaki en etkileyici iletişim yollarından biridir. İfadeye baktığımızda yine bir tanım cümlesi, yani sanat nedir cümlesi bir metnin girişinde rahatlıkla olabilir. Şiir ne söylediğinden çok nasıl söylediğindir. Cümle bu da aslında bir tanım cümlesidir. Şiir nedir sorusuna cevap veriyor. Ee, bu da metnin girişinde gayet rahat olabilir, bir sıkıntı yok. İnsan sevgisi de bizim önemli değerlerimizdendir. İfadeye baktığınızda aynı burada olduğu gibi, şurada olduğu gibi buradaki D örtülü anlam. D olan yerde örtülü anlam vardır. İnsan sevgisi de bizim önemli değerlerimizdendir. Yani vatan sevgisi, bayrak sevgisi, anne sevgisi, akraba sevgisi, baba sevgisi. Bunu arttırabiliriz her türlü. Buradaki D cümlenin öncesi var anlamı taşıyor. Örtülü anlamda zaten öncesi veya bunun haricinde başka anlamlar çıkıyor.
e, ifadesi taşıyordu. Burada da kendinden öncesi olabilir. Doğal olarak buna da e, giriş cümlesi değil, sonuç cümlesi olmaya daha uygundur diyoruz. Çocuklarımız, dersimiz burada bitti. Bir sonraki derse hazırlık amacıyla evinizde bulabilirseniz bir fon kartona, e, bulamazsanız dışarı çıkamadığınız için, bulamazsanız da e, bir resim defterine veya A dört kağıda bir aile ağacı, soy ağacı çizmenizi istiyoruz. Bunu ilkokulda yapmışsınızdır belki. Bu sefer biraz daha e, profesyonel olsun en azından ilkokula nazaran. E, ailenin büyükleri, sizler, kardeşleriniz, akrabalarınız, birinci derecede olan akrabalarınızı oraya yazmanızı istiyoruz. Hem de evde kaldığınız sürede sizler için eğlenceli bir etkinlik olacaktır. Ve ayrıyeten büyüklere saygıyı anlatan atasözü ve özlü sözler, yani özdeyişlerle bir araştırma yapmanız lazım. Bir sonraki dersimizin yazma çalışmasında ve konuşma çalışmasında işimize yarayacaktır. Dersimiz burada bitti. Allah nasip ederse gelecek haftada Büyüklere Saygı adlı metni işleyeceğiz. Çocuklarım, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere birkaç tane tavsiyem var. Tavsiyem şu ki hem e, E B A'da öğretmenlerinizin paylaştığı şeylere lütfen E B A sitesine girip kontrol edin. Onları bir yapın etkinlikleri. Bir de Milli Eğitim Bakanlığı'nın O D S G M adresinden arama motoruna O D S G M yazarsanız çıkar zaten. Oradan beşinci sınıfta tema değerlendirme soruları var. Oradan da ilk altı temayı lütfen e, dikkatli bir şekilde çözün, inceleyin. Yapamadığınız şeyler olursa e, bana yazabilirsiniz. Ben de bir şekilde cevaplamaya çalışırım size.